Merhaba arkadaşlar. Bugün biz oyuncak challenge yapacağız.
Hazır mısın Poyraz?
Hazırım.
Hadi.
Hangisini istiyorsun anne?
Hangisini vereceğim bana?
Bu arada arkadaşlar, çok güzel bir video olacak.
Merhaba.
Farkındasınız gibi. Bence bu video güzel bir video olacak arkadaşlar. Ve hatta videonun sonunda güzel bir şarkımız var. Lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Videoya başlıyoruz.
Hadi başlayalım. Şimdi
Kiminki en hızlısı olacak bakacağız.
1, 2, 3.
2, 3.
Vay, seninki çok iyiydi.
Anne hadi snowboard'la izleyelim. Snowboard'la izleyelim.
Şimdi şarkımızı söyle. Bir kere daha yarıştıralım, sonra şarkımızı söyleyelim.
Yok, daha video bitmedi ki. Snowboard'la anne, snowboard'la izleyelim.
O nasıl bir şey?
Böyle yavaş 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 izliyoruz.
Ama onu biz yapamayız. O kadar teknolojimiz yok daha. Gel.
Tamam anne.
Hadi başlıyoruz bir daha.
Hadi.
Koy.
Dur, ben bu sefer bunu yapıyorum.
Ben de bundan yapayım.
Ya ben bunu yapıyorum.
Heh, ver bana. Bunu da ver. Hı.
1, 2, 3, başla.
Vay, seninki çok iyi gitti.
Evet arkadaşlar, videomuz daha bu kadar değil. Daha çok var. Yeni başlıyoruz. Hadi. Yine şimdi böyle araba yarıştırma pozisyonu.
Hı.
Gelin şimdi araba yarıştırma. Telefon alayım. Hadi araba yarıştırma.
Hı, tamam. Ama Hasan oraya kapıyı açar. Gel.
Araba yarıştırma arkadaşlar. Araba yarıştırma.
Şuraya koy. Şuraya koy.
Araba yarıştırma.
Hı.
Siz görün. Siz görün yeter.
Hı.
Allah.
Gel. Gel gel burada bak, arabaları burada yarıştıralım. Hadi. Gel.
Bir.
Ama görünmüyor arabalarımız.
Dur çekelim. Dur kamerayı biraz daha.
Şöyle bak, buraya doğru getirirsek görünüyor. Gel.
Heh.
Bak burada görünüyor benim arabam.
Benimki de görünüyor. Bir arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam. Hı.
Hadi.
1, 2, 3.
Oo, Poyraz'ınki kazandı. Şimdi ben onunla yarışayım, sen bununla yarış.
Hadi arkadaşlar bir ay yarış. Daha şarkımıza çok var değil mi?
Evet. Önce.
1, 2.
2, 3. Oo, bu sefer benimki kazandı. Hadi şimdi şarkımızı söyleyelim, sonra bunu babana gönderelim.
Arkadaşlar. Yok. Yok. Daha şarkımızı söylemeyeceğiz.
Bir daha çekeriz yine. Hı.
Arkadaşlar videomuz bu kadar değil. Değil mi?
Ne yapalım? Ne istiyorsun?
Videomuz birazdan bitecek.
Tamam, ne istiyorsun? Ne yapalım?
Değiştirme.
Tamam.
Hadi. Hadi arkadaşlar. Bu bizim en sevdiğimiz bölüm çünkü daha da kolay yapacağız. Ben bunu yapıyorum bu sefer. Bunu böyle az açalım güzelce.
Hı.
Hadi arkadaşlar. İlk sen anne. Anne ilk sen.
Atıyorum. 1, 2, 3.
Arkadaşlar şimdi sıra bende, acaba ben.
Şöyle koy. Görünmüyor ama seninki. Heh, koy.
Aa, olmadı be. Bir de yapacağım maalesef arkadaşlar. Benimki olmadı. Anneminki oldu. Hadi merhaba de.
Merhaba.
Bu benim annem, biz annemle challenge yapmayı düşünüyorduk ama yapamadık. Buraya oyuncak challenge yapıyoruz. Bakın. Vay benimki.
Şimdi oyuncaklarımızı tanıtalım mı?
Evet.
Bu Hot Wheels köpek balığı.
Hayır, bunun adı Paytak Deniz köpek balığı olsun.
Hı. Paytak Deniz köpek balığı. Şimdi bunun burada bir tane
Ay bu su ağzından su atan köpek balığı olsun bunun adı.
Hı. Nasıl çalışıyor? Bunu çalıştığını anlatmak ister misin?
Ağzından tamam. Çalıştırması böyle.
Hı. Evet.
Evet, şimdi sıra bunun çalışması.
Bunu anlat. Onun adı ne?
Bunda da su, bunda da bu köpek balığının adı ağzından su çıkan köpek balığı.
Hı. Hı.
Bu da ağzından alev çıkan kanatlı ejderha. Bundan nasıl çalıştığını yaptık bile bunu. Şimdi bunu alıyoruz. Aa, olmadı. Bir daha yapacağım. 2.
Yes.
Aa, 7. Bir daha.
Evet.
1, 2, 3. Aa, yine 7. Bir daha.
Yes.
Anne keşke sen bunu yapsaydın çünkü bunun tekerlekleri sarı kırmızı.
Peki. Hadi şimdi şarkımızı söyleyelim. Ne söyleyeceğiz?
Hot Wheels çok güzel oyun. Birlikte kalkarız. Hot Wheels araba erkekler erkekler. Hot Wheels. Hot Wheels. Hot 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 Wheels. Şarkımız da bu kadardı.